DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün dokuz Ekim Pazartesi gününde, haftanın ilk işlem günündeyiz. Bildiğiniz üzere pazartesi, çarşamba ve cuma günleri sizlerle beraber piyasayı değerlendiriyoruz ve üzerine yorumlar yaparak konuşuyoruz arkadaşlar. Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Hafta sonu bildiğiniz üzere e, ha, Hamas ve e, İsrail tarafındaki haber gelişmelerini hepimiz okuduk ve o görüntülere şahit olduk. Öncelikle oldukça üzücü ve tüm bu insanlık dışı e, şiddeti kınadığımızı söyleyelim. Başta bunu söylemek istiyorum. E, tabii ki de onu bir kenara bırakırsak çok üzücü bir hadise. Umarız en kısa zamanda düzelir her şey ama biraz daha kaosa gidecekmiş gör- gibi görünüyor. E, komplo teorileri, teorileri var. Onları okuyoruz. Onların üzerine hepimizin kafası karışıyor. Bir yandan Amerika bu işin içerisine giriyor. E, hani ya gerekli desteği İsrail'e sağlayacağız. İşte Avrupa tarafında da yine aynı destek söz konusu. Almanya'da bile aynı destek söz konusu. E, gereken desteği sağlayacağız. E, bu konuya herhangi bir ülke karışırsa işte topuğuna sıkarız tarzında açıklamaları da söz konusu. Bakalım e, olaylar nereye gidecek? Tabii ki de insanlar için oldukça üzücü. Umarım e, ya hepsinin başı sağ olsun. E, çok kötü bir hadise kesinlikle. Şiddetin her türlüsünü dediğim gibi kınıyorum. E, en başta ben. Bu nedenle umarım dünya daha güzel bir yer olur diye düşünüyoruz ama e, bugüne biraz negatif başladık. E, tamam, şimdi bizim önemli, yani bizi ilgilendiren, e, asıl bu yayını yapmamızın amacı olan doğru cümle kurmak istiyorum. E, konuya geçiş yapalım isterseniz. Finans. Şimdi kripto para piyasası hafta sonu aslında bu, yani yatırımcılar daha doğrusu hafta sonu bu haberleri en başta izlediler. E, çok büyük bir tepki söz konusu değildi hafta sonu bu haberlerle beraber. Hani bir düşüş ya da e, yükseliş söz konusu da yükseliş zaten beklemiyorduk. E, çok büyük bir gelişme olmadı. Yatay seyrini korudu kripto para piyasası. Ancak sabah saatlerinde Asya piyasaları açıldı. Asya piyasalarının açılmasının ardından Avrupa piyasalarının da açılmasıyla birlikte kripto para piyasasında sert bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Ee, ve hani kripto para piyasası biliyorsunuz ki geçen hafta bir miktar hafta sonuna doğru ivme yakalamıştı. O ivmesini kaybettiğini söyleyebilirim. Tabii ki biraz sonra yine teknik görünüme ve kripto para piyasasındaki son gelişmelere bakıyor olacağız. Ama dilerseniz öncelikle makroekonomik tarafta hangi fiyatlamalar söz konusu bir onları inceleyelim. E, güvenli liman olan altına biraz daha geçiş sağlandı biliyorsunuz ki altın e, güzel bir ivme yakaladı. Altın değil sadece değerli metaller ve e, biliyorsunuz bir yandan da ya dünyanın her yerinde ne olursa olsun herhangi bir krizde Doların yükselmesini hep görüyoruz ve buna şahit oluyoruz. Dediğim gibi makroekonomik tarafta da oldukça fazla gelişmeler var. Dilerseniz öncelikle onları inceleyelim. Ardından kripto para piyasasındaki beklentileri de konuşalım sizlerle birlikte. Şimdi öncelikle ülkemize dönecek olursak arkadaşlar, e, <clears throat> Borsa İstanbul tarafı e, bugün oldukça sert bir düşüş yaşadı. E, hem A B D tarafında hem de dünya genelinde işte bu İsrail ve Hamas tarafındaki olaylarla beraber e, Borsa İstanbul'da da sert bir satış söz konusuydu. E, endeks sekiz bin yüz doksan üç puana kadar geriledi. yüzde üç nokta yirmi birlik bir eksiyle günü sonlandırdı diyebiliriz. E, A B D endekslerinde de yine bir miktar eksi söz konusu. Nasdaq Teknoloji Endeksi özellikle sıfır nokta ellilik bir e, negatif e, durumla karşı karşıya olduğunu belirtebilirim. Şimdi bunun yanı sıra bir de altın tarafına göz atalım isterseniz. Evet, altın tarafına da baktığımızda ons altın şu an bin sekiz yüz elli dolarda fiyatlanıyor. yüzde birin üzerinde neredeyse bir artış söz konusu. Ee, ve e, mevcut piyasalarda biliyorsunuz ki hem enflasyon hem de farklı durumlarda altının bir miktar daha baskın, yani üzerine e, biraz daha e, basıldığını görmüştük. Bir miktar daha düşüş eğilimindeydi altın tarafı. Keza gümüş de aynı şekilde, gümüş bir ara yirmi beş dolarlara kadar yükseldi bu sene içerisinde. Ancak tekrardan düşüş eğilimine devam etmişti. E, ancak bu haberle beraber biliyorsunuz ki Rusya-Ukrayna savaşının ardından hem altında hem de gümüşte güzel bir fiyatlama söz konusuydu. Ancak e, şu an tekrardan bu haber, artık bu savaş, bu artık adına her ne koyuyorsanız koyun, nasıl ilerleyecek? Gümüş de altının, hatta diğer değerli metallerinde e, fiyatlamasını bize gösteriyor olacak arkadaşlar. Daha da körüklenmesi durumunda farklı ülke, ülkeler, özellikle Amerika'nın daha çok müdahil olması halinde e, altında ve diğer değerli metallerde yükselişin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Yatırımcılar biraz daha, özellikle Türk yatırımcılardan da bahsediyorum, e, altına kayacaklardır diye düşünüyoruz. En azından şu anda borsa ne kadar revaçta biliyorsunuz ki bir miktar parasını çekip fonlarını çekip tekrardan altına geçebilirler. Tabii ki de bu gelişmeler bizim için önemli. Daha da ne kadar devam edecek bu hususta herhangi bir bilgimiz yok ama sürecek gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna tarafı neredeyse iki senedir devam ediyor. Ee, bunun haricinde bir de hemen evet altının grafiğine bakmak istiyorum. Şimdi altının grafiğine göz attığımızda dediğim gibi bin sekiz yüz elli iki dolar seviyesinde fiyatlanan bir ons altın A B D altını bulunuyor arkadaşlar. Ee, iki günlük zaman dilimi içerisinde bu hafta sonunda baz aldığımızda bin sekiz yüz dokuz dolar seviyesinden tekrardan bakalım bin sekiz yüz elli beş dolar seviyelerine kadar yükseldi arkadaşlar. E, bu nedenle bizim önümüzde bir direnç noktamız var. bin sekiz yüz altmış altı direnci.
E, burada da gördüğünüz gibi aslında senenin başında görmüş olduğu seviye ve bir sonrasında da, e, on Mart tarihinde tekrardan bu seviyelere yükselmişti. Bu seviyeleri, e, uzun bir süredir görmüyordu arkadaşlar. Ancak, e, güzel bir düşüşle beraber tekrardan bu haberin de etkisiyle, e, bin sekiz yüz altmış altı de, direncine yakın bir şekilde fiyatlandığını söyleyebilirim. E, bu seviyeyi de aşmasıyla birlikte aslında bin sekiz yüz seksen dolar bandı da bizim için oldukça önemli. Sonraki hedef, hedef seviyemiz bin dokuz yüz dolar seviyeleri olacaktır. Ki bunun dediğim gibi tetiklenmesiyle de birlikte aslında bizim önümüzde, e, bin dokuz yüz altmış dolarlara kadar yükselebilecek ons altın bulunuyor diye düşünüyorum. Zaten, e, geçtiğimiz sene, hatta bu sene içerisinde iki bin yirmi üç senesi içerisinde iki bin altmış sekiz dolar bandını görmüştü. E, tekrardan görebilmesi için hani, e, gerekli zemin oluşturuldu diyebilirim sizlere. O nedenle destek noktamızı da hemen söyleyeyim. Tabii ki de uzun vadeli olarak da düşünebilirsiniz. Öncelikle bin sekiz yüz doların, bin sekiz yüz on bir doların aşağısına kırılmasıyla birlikte bin yedi yüz seksenleri görüyor olacağız altında ama şu anda yön yukarı arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde, e, bir de paritelere göz atalım isterseniz. Dediğim gibi dünyada oluşan herhangi bir kriz, risk vesaire bunların hepsinde doların yükseldiğini görüyoruz. Ee, yani neredeyse dolar güvenli bir liman haline geldi gibi düşünebilirsiniz. Bu arada burada bahsetmeyi unuttum. Evet, Pax Gold tarafı da var biliyorsunuz ki DyorEX'te. E, ons altına endeksli dijital kripto para birimi. E, hani farklı piyasalarda işlem yapmayı tercih etmiyorsanız eğer bir borsanız varsa ya da DyorEX'e kayıtlıysanız Pax Gold üzerinden, e, bu yani tabii ki de fırsat olarak adlandırmak biraz utanç verici ama bunu değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu da bir kenara yazın bence. En azından bu şekilde de, e, paranızın değerini arttırabilirsiniz. Dolar T L paritesi yirmi yedi nokta yetmiş, yirmi yedi virgül yetmiş seviyesinde, Euro T L paritesi yirmi dokuz virgül yirmi iki seviyesinde, Euro dolar paritesi bir virgül sıfır beş bandında seyrediyor arkadaşlar. Bir miktar düşüş söz konusu çünkü dolar endeksi yükseliyor. Dolar endeksi de demişken dediğim gibi, e, hani geçtiğimiz haftalarda üç Ekim tarihinde görmüş olduğu yüz yedi nokta on dokuz seviyelerini henüz görmese bile, e, bu yani olayların tetiklenmesi ve devam etmesi durumunda dolar endeksinde de öncelikle yüz altı virgül seksen üç ve sonrasında yüz yedi virgül on dokuz seviyelerini görüyor olacağız. Bu da demek oluyor ki dolar artacak, e, dolar güçlenmeye devam edecek. Aslında doların güçlenmesi altın tarafına bir miktar negatif etkilemesi gerekiyor.
Bunu da bir kenara koyuyor, koyuyoruz ama doların tabii ki de sonsuz artacağını düşünmemek lazım. Ama sadece bir miktar daha güçleniyor. Bizim için önemli olan bu zaman dilimi içerisinde altının biraz daha yükseliyor olacağıdır arkadaşlar. Şimdi e, haftanın ilk yarısı aslında ekonomik takvimde e, veri açısından biraz daha sakin geçecek. Çarşamba gününe kadar biz sakin havayı koruyacağız. Yani koruyacağız. En azından yarına kadar diyelim bu havayı koruyacağız. E, ve sonrasında aslında dolar endeksinin de tekrardan yukarı yönlü hareket etmesiyle beraber, yönünü yukarı çevirmesiyle de beraber Bitcoin'in de negatif korelasyonunun olduğunu da göreceğiz biraz sonra. Dediğim gibi ekonomik takvime göz attığımızda e, çarşamba günü bizim için önemli olacak. Kusura bakmayın. Çarşamba günü bizim için önemli olacak. E, Türkiye'de perakende satışları alacağız ama onun haricinde bizim için önemli noktalardan bir tanesi çarşamba günü üretici fiyat endeksini alacağız. Bir önceki sıfır virgül yedi iken e, şimdiki beklenti sıfır virgül üç seviyesinde arkadaşlar. O nedenle bu veri önemli. E, onun haricinde çarşamba günü yine A B D'nin ekonomisine dair sinyalleri alacağımız ve takip edeceğimiz, e, F O M C tutanakları yani F E D tutanaklarını alacağız arkadaşlar. Saat Türkiye saatiyle saat yirmi bir sıfırda açıklanıyor olacak. Sonrasında ise Perşembe günü de, e, A B D'nin üretici, yani tüketici fiyat endeksi yani enflasyonuna odaklanıyor olacağız arkadaşlar. Enflasyonda üç virgül yediden üç virgül altıya düşmesi, yani çok büyük bir değişikliğin olmaması bekleniyor. E, yüzde sekizlerden yüzde dokuzlardan bu seviyelere düşmesi bir sene içerisinde gayet pozitif. E, ama hedef beklenti olan yüzde iki seviyeleri hala korunduğunu çarşamba günü gelecek olan F O M C tutanaklarından bence görebileceğiz gibi düşünüyorum. E, Cuma günü ise A B D tüketici güveni endeksi, e, takip edilecek arkadaşlar. Bunlara da bakmak gerekiyor. E, bunun haricinde ise kripto sektörüne biraz daha dönüş yaptığımızda e, Perşembe günü S E C'in Binance ile olan ilk davası yer alıyor. E, diğer yandan iflas eden biliyorsunuz ki kripto para borsası F T X geçen sene Kasım ayında iflas etmişti. Sam Bankman-Fried'in dolandırıcılık davası devam ediyor ve bununla alakalı bir duruşma daha olabilir ya da yeni gelişmeler olabilir. Bu da hem Solana tarafını etkileyebilir hem de F T T tarafını yine etkileyebilir ya da komple kripto para piyasasını etki edebilir arkadaşlar. Bununla da e, bakmamız önemli diyebilirim sizlere. Şimdi dediğim gibi zaten bu hafta gelecek olan enflasyon ve S A B D tarafındaki önem sarf ediyor. Çünkü önümüzdeki süreçte faiz kararının ne yönlü olacağı bizim için yine kritik noktalardan bir tanesi oluyor. Şimdi e, kurumsal alış satış raporlarına göz atacak olursak öncelikle şimdi dijital varlık yatırım ürünlerinde e, geçtiğimiz hafta toplamda E, yetmiş sekiz milyonluk A B D doları, yani yetmiş sekiz milyon A B D doları, e, hacimleri, yani girişler görüldü ve bunun yüzde otuz yedisi de, e, artışlarla beraber aslında bir önceki haftanın, e, verisine de oranına da yükselmiş oldu arkadaşlar. Ama bizim için önemli olan burada görmüş olduğunuz gibi, e, yirmi dört milyon dolarlık, e, Solana girişleri ve iki bin yirmi iki senesinden bu yana, e, yani iki bin yirmi iki Mart ayından bu yana Solana'nın aslında önemli bir altcoin olduğunu zaten hepimiz biliyoruz ama F, yani F T X krizinden sonra Solana iyice gözden düşmüştü. E, bu nedenle Solana'nın biraz daha yıldızı parlıyor ya da parlatılıyor gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bir haber gelişmemiz daha, o da Solana tarafından var. E, yeni kripto fon raporu açıklandı. Solana'ya rekor yatırım geldi. Dediğim gibi Solana biraz daha parlatılıyor gibi düşünebilirsiniz. Dijital varlık yatırım ürünleri geçtiğimiz haftada artıda kapattı. Biliyorsunuz haftanın sonuna doğru gelen, e, alışlarla beraber de Bitcoin ve diğer altcoin'lerde bir miktar artışlar söz konusuydu. E, biraz önce söylediğim gibi net yatırımlar yetmiş sekiz milyon doları bulurken en fazla fon her zamanki gibi Bitcoin'e girdi. Zaten Bitcoin'in dominansı da yüzde elliye yakın oranda seyrediyor arkadaşlar. E T F'lerinin yatırımı açıldığı A B D'nin etkisiyle Ether fonları da net olarak on milyon dolarlık yatırımlar alırken Solana fonları ise yirmi dört milyon dolar ile haftalık bazda rekor kırdı açıklamaları söz konusu. Ee, bir de diğer haber geçmemize bakalım. Messari biliyorsunuz ki, e, kripto araştırma ve analiz şirketi kendileri. iki bin yirmi ikide başlayan ve hala devam eden kripto ayı sezonunun ne zaman biteceğine dair tartışmaların devam ettiği süreç içerisinde bu yılın üçüncü çeyreği itibariyle kripto şirketlerinin aldığı yatırımlar ve anlaşma sayısı adeta dibi gördü açıklamalarını yaptı ve konuyla ilgili araştırmalarını gerçekleştirdi. Yeni dip bu çeyrekte görüldü aslında dedi. Yeni dibimize baktığımız zaman bu çeyreklikte görülen, hemen bakalım, yirmi dört bin dolar, yirmi beş bin dolar seviyelerinden bahsediyor. Ee, bu seviyeler aslında bizim için yeni bir dip olduğunu belirtti ki, e, yani bunun hiçbir şekilde garantisi yok. Ee, önümüzdeki sene bizim için önemli. iki bin yirmi dört Eylül ayı önemli. Biliyorsunuz Bitcoin'in halvingi var. Halving'den önce yine kırılımlar yaşayabiliriz. on beş bin dolar, hatta on beş bin doların altında da geçebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi hafta sonu yaşanılan olayların da aslında, e, teyidi olarak söylüyorum. E, herhangi bir netlik söz konusu değil. Yatırımcılar çok fazla hassas ve hassas oldukları için de yönün ne tarafa gideceği de belli olmuyor. Biz evet iki bin yirmi dört halving'i bekliyorken, e, bir anda farklı bir savaş, farklı bir kaos ortaya çıkabilir ve bu kripto para yatırımcılarını tedirgin edebilir ve yönümüzü aşağıya çekebilir arkadaşlar. Bu nedenle aslında Biraz daha görüp bakmak, biraz daha aslında temkinli olmak bizim için önemli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in teknik görünümüne geçecek olursak zaten Bitcoin bir süredir, hatta şuradan bakalım. Ağustos'un sonlarından itibaren oldukça dar bir bant aralığında fiyatlamasını sürdürüyor. Bir geri iki yani bir, bir ileri iki geri şeklinde seyrediyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her zaman da yaklaşık bir buçuk haftadır, iki haftadır da söylediğim gibi Bitcoin'in günlük pivot seviyesi var. yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş beş dolar bandı. E, düşüşlere rağmen şu anda onun üzerinde seyrettiğini söyleyebilirim. yirmi yedi bin dört yüz altmış seviyelerinde fiyatlanan bir Bitcoin söz konusu. Bu bandın üzerinde kalması önemli. Kaldığı müddetçe yönümüz buradaki gördüğünüz dikdörtgenin üzerindeki, yani buradaki dikdörtgen kanalın üzerinden üzerinde kendisine atması olacaktır. Bu da ne demek oluyor? yirmi sekiz bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesi ve nihayetinde otuz bin dolar bandı olacaktır. Ancak bu İsrail'de yaşanan durumun devam etmesi Bitcoin'i negatif etkileyecektir arkadaşlar. Bitcoin sonuçta altın gibi güvenli bir liman değil. Evet, olmaya çalışıyor olarak düşünebiliriz ama şu an içerisinde böyle bir durum söz konusu değil. Bu nedenle dediğim gibi günlük pivot seviyesinin altına sarkması burada gördüğünüz yirmi beş bin yüz altmış altı dolarlara kadar gevşemesine yol açacaktır ve nihayetinde aslında bir önceki görmüş olduğu dip noktası Haziran'da görmüş, on beş Haziran'da görmüş olduğu yirmi dört bin yedi yüz altmış bir seviyelerine tekrar bir dönüşü, e, ifade edecektir ya da sinyalini verecektir diyelim. Şimdi bir de Ethereum tarafına göz atalım isterseniz. Ethereum tarafında da e, şu an içerisinde yine Bitcoin gibi günlük bazda e, yüzde üçün üzerinde bir e, düşüş söz konusu. Bitcoin gibi değil aslında. Bitcoin en azından yirmi yedi bin dolar, yirmi sekiz bin dolar seviyelerini test etti. Ancak Ethereum tarafı bir önceki pivot seviyesini, yani günlük pivot seviyesini test edemedi, test edemedi bin altı yüz seksen dolar bandını. E, ve bu seviyelere en son e, üç Ekim tarihinde e, geldiğini görüyoruz. Ve bu bizim için Ethereum tarafı için oldukça yani kötü bir durum, kötü bir senaryo. Biz yakın bir tarih içerisinde on beş, bin beş yüz altmış üç dolar bandını Ethereum'da test edeceğiz gibi duruyor. Bitcoin'de her ne kadar bu süreç biraz daha yavaş ilerlese de Ethereum tarafında e, satışların bir miktar daha geleceğini ve hızlanacağını da düşünebiliriz. Tabii ki de bu e, dünyadaki risklerden ve krizlerden geçiyor da diyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerde bin altı yüz seksenin aşılması şart Ethereum tarafında. Bir de Solana tarafına göz atalım isterseniz. Solana tarafında da aslında on bir Eylül'den itibaren güzel bir yükseliş ivmesi söz konusuydu. on yedi dolar bandından yirmi dört dolar bandına kadar yükseldi. Gayet güzel bir ivme aldı. Ancak sonrasında gelen, e, haber gelişmeleriyle birlikte de yönünü aşağıya çevirdi ve bugün de, e, yüzde neredeyse dört buçukluk bir eksiyle güne devam ettiğini söyleyebilirim. yirmi iki virgül yirmi seviyesinde seyrediyor.
Ve bir sonraki destek noktamız yirmi bir nokta on dolar bandı olacaktır. Bu doların da, yani bu seviyenin de aşağısında kırmasıyla beraber bir sonraki hedef noktamız on bir Eylül tarihinde görmüş olduğu on yedi nokta otuz altı bandı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bu, e, İsrail tarafında olan, e, kaosun düzelmesi gerekiyor. Kripto paranın biraz daha yukarı yönlü hareket etmesi veya rahat nefes alması için, ama bu durum nasıl olur, nasıl biter? Önümüzdeki günlerde bakıyor olacağız. E, bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. E, dediğim gibi makroekonomik tarafta biraz daha farklı gelişmeler yaşanırken, işte dolar ya da değerli madenler, değerli metaller yükselirken kripto para piyasasına bu negatif yansıdı. Ve bunun da etkisiyle aslında yatırımcılar yönünü nereye çevireceğini bilemiyorlar diyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar dileriz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.